Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce yaptığımız atışı ben kazanmıştım. Şimdi tekrar yapıyoruz. Ee, bu sefer göğüse sol tarafa ben atacağım. Sağ tarafa da oğlum atacak. Evet.
Biliyor musun? Ha?
Hedef sallanıyor, biraz dursun.
Yapayım ya ben. Vermek ister misin? Takma. Gerek vermek. Veriyoruz. Sen takmak ister misin?
Bu sefer yenme ihtimali gerçek Mehmet. Evet.
Sen onları aç, bunları getir.
Böyle. Şimdi, evet, şimdi oğlum sağ tarafa atacak.
Hadi bakalım babayı geç bakalım.
Hocam bu sefer biraz şansı var.
Var. Bir tane siyah vurdu mu yeterli.
Aynen.
Ben de çok
Hadi biraz dikkatli Mehmet.
Silah tut abi. Ben bir silah şunu vereyim. Peki. Bir, silah böyle çok sıkacağım. İkincisi, parmağını yukarı kalkacağız. Avuç içinde değsin. Avuç içinde değsin. Parmağını öyle yapacağım. Bak şöyle tutuyorsun ya. Şöyle çeviriyorum. Şu şekilde tutuyorsun. Biraz daha yukarı çevir. Hayır hayır. Tut tutuyor. Parmağını kaldır. O parmağın buraya değecek.
Şu an aynı. Aynı. Siyaha değdir Mehmet.
Parmağını bu şekilde tutuyorsun. Parmağını
Evet.
Evet. Aldı.
Değdirdi.
Çek bakalım. Evet, çok güzel. üç atış ve boynuz kulağa geçti.
Geçti.
Hocam siz ne diyorsunuz?
Normalde makine yan yana ve eşit olması lazım.
Çok iyi bir atış. Aferin.
Maşallah.
Az bir şey daha açabilirsin. Hiç önemli değil o.
Güzel. Tebrik ediyorum oğlum.
Ama silah sıkıcı.